Neredesin abla? Ha tamam bekliyoruz, hadi görüşürüz. Ben yanındayım diyor ama buralardaymışım. Evet. Burada emaneten kalıyor da evi ileri yapıyorlar onlar. Keloğlan. Köydeyim, Beypınar'dayım. Necmi abiyle geziyoruz. Necmi abi var ya Ahmet amcamın. Tamam abi.
Ya hasır attı mı?
Kim? Ha 60 herhalde ya. Pek bilmiyorum da.
He, sen neredesin şimdi de?
Beypınar'dayız da.
Beypınar'dasınız da Erol kızın orada değil misin?
Gelmedi ya, onu bekliyor şu anda.
He,
Evde yokmuş.
nereye gitmiş?
İnek otlatmaya gitmiş herhalde bahçenin birine ya. Bilmiyorum ki. Telefon ettim de geleyim dedi. Onu bekliyoruz.
He, şeyi neredeymiş? Metin?
Onu bilmiyorum, haberim yok hiç.
He, nasıl mallar? Yaylada rahat mı?
Ne diyorsun abi ya? Balık gibi oldular 10 günde ya.
Hadi lan.
Vallahi ya ben böyle bir şey görmedim. Bir oynaklarını görmedim. Hep ete bağlandılar, büyüdüler.
He.
10 günde hemen belli oldu ya.
Komşularınla nasıl aran?
İyi, kimseyle bir sorunum yok benim ya.
Sen gitmesen malları şey yapıyorlar mı?
He, atıyorlar.
He.
Su filan var ya, koca yaylım ya. 200 milyon aldım Ramazan'dan. Bunlara 3-4 ay, 5 ay yeter. Koca yaylım, 2 motor filan da ot gettim.
He, neyle?
Gırgırla.
He. Ne, kuruttun mu? Biçilip kurutulabiliyor mu ya? Yağmur yok mu?
He, kuruttu mudu ya? Havaları iyiydi.
He.
Bugün de biraz dumanlı işte. Yine var biçilecek bir yer. Bir motor daha alacağım işte. Eve gittiğim motor ya, ot yapıyor zaten 200 milyon ya.
He.
Başkasına dedi 500'e de vermezdim de sana vereyim 200'e dedi. Yani için sorun olmazdı ya. İstemeyen kalmamış. Her Hüseyin var ya, Hasan Bey'in oğlu İzmit'te ya.
Ki? He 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 he.
Efendi çocuklar, Allah razı olsun. Ya, seneye yine veririm gidersen dedi. Çok çok isteyen olmuş, vermemişler, bana verdiler, Allah razı olsun.
Hı hı.
Öyle işte ya. İyi ki gitmişim. Abim de kızı yaylaya gitti diye.
He.
Surat diyorsun iyi. Ya
O da şey yapıyor. Trakya'ya gidecekmiş.
Hasan abimi aradım da trafiğe gidiyorum dedi. Onu da çağıracağım dedi.
He.
Ya olmasa inekleri de çıkarırım yukarı. E'sine.
Fındık mındık toplama zamanı gelirse ne yapacaksın?
Daha var ya, fındığı 1,5 ay falan sürer ya. O zaman abi ya hal çaresine bakarız ya.
Ha.
Allah büyüktü boş.
Çakılı geldi mi çakılı?
Çakıl geldi de ya az getirmişler. Yeter yine herhalde de ya. Ahırı yıktım zaten. Ona başladım. Havalar şimdi şöyle havalar yok.
Niye adamın kerestesini sağa sola dağıttın peki?
Kime dağıttım?
Kızıyormuş. Kızdığı yerde duruyormuş. Yağmur falan yağıyormuş.
Öyle mi diyor amcam?
Ya amcam demiyor da Necdet abim söyledi. Amcam böyle böyle diyor diye.
Bir şey olmaz orada ya. Olmazsa bir branda çekerim. Branda var benim büyük.
Ya bir şey olmazı değil işte. Adamın şeyi iyi muhafaza etti. Olmazsa alt katı bir yere çaplasaydın.
Başlayacağım zaten abi 2-3 gün sonra ya. Bir daha oraya çekmeye uğraşan zamanım olmuyor.
Şeyleri getirdin mi demirle çimentoyu?
Yunus aradığım zaman getirecek ya. Havaları bozuk biraz da.
He.
Hemen başlayacağım işte 2-3 gün içinde havalar açar açmaz. Adamın kerestesini şey etmeyeceğim yani.
Tuğla ne oldu?
Tuğlanın çoğunu aldım zaten abi. Tıkır tıkır çıkıyor ya. 150-200 bir tuğla bir şey lazım. Bu da sorun değil yani.
He.
Ha, tıkır tıkır çıkıyor.
He.
Takıyam şeyi.
He.
Manileyi takır takır çıkıyor. Temizleyeyim. Harcında bir şey yokmuş ki.
He.
Toprak gibi dökülüyor.
He.
%99'unu kurtardım tuğlanın neredeyse.
Bir şey yaptın sen o öbür çakıldan şey ele, kum ele.
Ha, eleyeceğim ya.
Bir tane elek al.
Elek var benim ya.
He, tamam işte ondan kum ele de şey yap. Tuğla örerken biraz şeyini fazla kullan.
Çimentoyu da. Ha.
He, çimentoyu değil ya, harcı.
Ha, doğru diyor.
İyi hadi selam söyle.
Aleykümselam ya.
İyi hadi görüşürüz. Ben de ev aldım ya.
İyi hayırlı olsun ya. Kaça aldın abi?
He?
Kaça mal oldu?
80 milyar.
Deme ya. Çok pahalı ya abi ya.
Çok pahalı ama burada 100 milyardan aşağı yok neredeyse ya.
Ya olsun ya, hayırlı uğurlu olsun. Bu para ölü giderdi.
Bir bakalım işte.
Boş ver. Ha. İyi güle güle oturun. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Öyle. İyi Allah büyük abi ya.
Gel. Gel bir daha ya.
Görüşürüz abi.
Şunları bağlayayım da gelmiyor. Oha. Gel hadi.
Hah, hah.
İstemeden işim var. Gitmesem böyle.
Boş veriyorlar bunlar.
İyi, ne kadar şeker? Hayır.
Ellerinde duruyor. Elim ev yapıyor ha oraya.
Aslında ya sen ahıra girdim oradan.
Sen mi yaptın? Yerinde mi duruyor?
Ha. İki motoru
İyi be 200 milyon. Ano.
herife ya ayıp oldu ama yavrum yalnızım arkadaş, başım belada.
Yerine dedi ya sen onun için söylemedim. Danalar var diye söylemedim.
Kızdı mı bu?
He? Ne yalnız canım
Gücendi mi? Abi değil.
Bu iyi eder ya. Şimdi kere.
Ama sökülüyor.
Çünkü bunu nerede buldun eski çiçekleri? Niye nerede? Geri mi vereceksin yapınca?
Allah razı olsun verdi.
Gırgıra mı getirdin?
Ya ya.
Kavak mı lan?
Nasıl görünüyor ahbap? Şey ne diye kovboy filmlerinde. Birkaç sonra bak, sene sonra bakmışım bunlar koca kız olmuş. Necla atlım. Yok Necla. Keriş.
Ama işte.
Beypınar'ı.
Geliyor, gidiyor mu?
Ben getireceğim öyle sen koy ya.
Sen ne getirdin?
Biz de gidiyoruz. Bay bay. Bay bay.
Oğlan dursa oğlan. Kızlar durur burada da. Şöyle edince diyeyim.
Şuraya vurdum başına diye.
Oğlan dursa. Durur muyum oğlan? Hı? Ağlar mı?
Her tarafı herkes bu sene.
Dur ben sigara alabileyim bakalım. Anam çok biliyor.
Saniyesini bile de. Yine bilir de kafasını toplasa şöyle.
Hı.
Gidiyoruz.
Düz abi biraz sen abim yine.
Gidelim.
Necmi abi.
Ha.
Ya, bizi çekme ya.
Motoruma dahi <laughs> Kaldıramıyorsun.
Yok, Gırgır'a gönderdim çocuğu. Gırgır'a çocuklar ama.
Yaylaya gidiyorum, benim acil işim var acil yok.
Tamam, işiniz varsa hadi bakın ya.
Necmi abi hadi gidelim hadi. Necmi abi geç kalıyorum hadi bırak.
Ya gel ya gel.
Gelmen
Beni alakadar etmez, ben yaylaya gitmeyeyim.
Nasıl alakadar etmiyor? Niye gitmiyor?
Ben bu gece buradayım ama.
Utanıyor, utanıyor.
Mediş. Mediş.
Pek kararıyor. Hayda hayda.
Ağlatacağız ha şimdi. Zaten kardeşim kamerayı ben aldın yani.
Sen benim başrol atıyorsun.
Ya, yaylaya gidiyorum diye şurada yaylaya geldin yine öyle.
Basıyor, sakallı makallı.
Akşam neredeydin?
Köy içinde.
Akşam biz köy içinden
Vallahi. Belki yakından çekme.
<laughs>
Kemal para isteyeyim de Almanlardan.
Nerede?
Sami, Sami müftü Sami.
Nerede sallayan?
Lan çekiyor Sami. Aşağıya çekiyor.
Acaba
Kartal dibette yok sen daha talaş anasını satayım. Ha. Az daha evvel sen neyi çekeceğin Allah'tan gayrı kul bilemiyor. Az daha evvel. <laughs> İyi çocuklara çek bak.
Sami de bana
Ha. Başka? Bizim kızların yanına varmadın mı?
Getir oğlum getir. Gidelim o zaman.
Hemen Necmi. Sen nerelerdesin lan ne zamandır? Gelsene kız buraya.
98'de
Gel yanıma. <laughs> Oğlum şeye bak şeye. Abiye bak abiye.
97'de Sami de yiyordu.
Niye?
Var o büyüğümüş lan, 97'de oldu Sami. 97'nin kiraz ayında oldu Sami. Askerdeydi.
ben mutlu ya.
Mediş.
Daha bak dayıya bak dayıya.
Mediş'i çektiler abi arabanın başına.
Dayıya bak. Gelsene kız buraya.
Ha.
Gel yanıma.
Dayan bak.
Gel yanıma.
Ya ben seni de iyi oldum diye.
Gelsene kız buraya.
Kaç çocuk var?
Üç çocuk var neyse.
Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Senin çocuklar da sapsarıymış ha.
Belki Almanya'ya götürsün diye çocuklara Alman sarısı yaptılar ama bir icraat yok sende.
Yüreğimiz başımızda her tarafa yakışıyor.
Ha yaxşı değil, niye yaxşı?
Ay yavrum be.
Çocuklar elbise değiştiremez ya.
Gelsene kız buraya. He.
Yayla yukarı gelsin abi, görüntülere bakarız geçen sene bir daha sene çektik.
Bilgisayarı yaylaya gelirken getirir miyim ha?
Geçen gelmiş ama biz yoktuk ki ya.
Bilgisayarı getirmemiş, göremezdiyiz ki.
Ne gelsin diye.
Mehmet Emin'in yanına gittik işte. Yengeyi bilen gördüm.
Necmi bir daha gelirsen Recep abimin şey görüntüleri varmış. Onları getireyim mi?
Getirdim burada görüntüler.
Yılmaz aldı kilitledi onları.
Burada mı?
He.
Kilitledi bu dolaba. Ne?
Basküre. Gözlerin yumma Sami. Şu sarı kıza bir ayrıyetten çek. Gel Medeş.
Çekin ne gelin.
Tek çekilmedi şey tek.
Yanıma gel gel. Gel gel.
Resmini getirirsin.
Gel. Gel. Tokmak. Yok bu yapıyor ya.
Senin evin nerede?
Meydan.
Gel kızım gel. Gel bak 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 bak.
Medişimi çeksin de gönderi bize.
Bak. Bak bak avruya bak avruya.
Evilme Medeş.
Ana.
Götürüne çek abi de gönderirsin gittirecek. Götürün.
Bu 13 yaşında ya.
Senin geldiğin sene duvar o işte büyük oğlan Necmi abi.
He Sami'yi çektiler bir de.
Abi dedi ya.
Ha bu mu?
Abi dedi böyle.
Bırak çocuğu bırak.
O mu verdim?
Bırak. Tamam bırak, az ağlamasın, az ağlamasın.
Sağım da aldım. Toplayacağım ne yapıyorum bir alacağım.
Çekin oğlum çekin. Yastıklı yine çıkarımdan çekin çekin. Yamuk durma Sami, dik durun dik. Heh.
Dur abi nasıl durursan dur hadi.
Şu var da sallandı.
He.
<coughs> Cemal Bey de o yan yana çekindiydi. Kime çekindi lan?
Dünya omzuma bile aldı şunu.
Yaylada da ot çıkar yani çattı bu. Biçerken çattı zaten bu.
Gel.
Oğlum. Baktı.
Onlar utanıyorlar.
Onlar içinde durur bir de plaka yaparken şey diyor.
O tanıyor.
Sen havuzlu gibi otur.
Bak kızım. Bak. Yürü bak. Dayağın doğru git yürü. Yürü dayağın doğru git yürü kızım yürü yürü yürü. Gel kızım gel gidelim anneye gidelim anneye anne.
Abimin yüreğine dert olacak seni. Gayet çekin şu adam. <laughs>
Çıkıyor he yavaş yavaş yanına.
Bir gel böyle oturup çekin sen.
Pek mayıl mayıl bakıyor.
Niye? Beğenemedin beni?
Beğenemedim seni.
Biz bile bazen yaşından sonra odun yarılmaz. Kadını. Çocuk sizle zavallı yaylaya gidiyoruz de. Gel gel. Gel çek.
Bu akşam yaylaya gidelim ya.
Mediş tut şu kızım elini ha.
Kucaklaşın kızım. Öpüşün öpüşün. Medine.
Mediş.
Öpüş.
Oynayacağım ben de ya sen.
Gel.
Buradan yanına gittim.
Gel.
Bir amcanın yanına.
Gel kızım gel gel gel.
Mediş sen de git.
Gel kızım gel.
Anam sizin ayakkabılarını.
Gel kızım gel gel. Gel yanıma Mediş. Gel kızım gel.
Bir tane ayakkabılarını getir arka kapıdan la.
Bakar siz de. Bu kara bunu bu daha girmiyor bu kokuyu.
Sen babanın yanına git.
Bu nasıl kara kara? Yandan gelene bakayım. <laughs> Hani
Ya. Bir tane kafanı yukarı kaldır kızım. Kaldı kafanı bakalım kaldı. Kaldı kafanı çeksin sen hadi kaldı. <laughs> Nasıl da kararlı.
nasıl kararlı? Nasıl güzel görünüyor.
Kaldı la kızım kafanı nasıl yukarı yavrum.
Anne. Başına şey. Aç başını.
Ne
Gitti giydireyim mi o zaman ayakkabılarını?
Ne kadar güzel görünüyor baksana.
Ha değil mi güzel?
Sen güzel gözüküyorsun.
Yani o basit işte.
Elma yerken.
Taraf. Hemen
Yaylaya yukarı gidelim.
ben nasıl yapayım?
Saçlar biraz beyazlamış.
İdare etti ya.
Yaş kaç?
Bunlar yayına çekiyor.
Yaş kaç?
Keşke.
40. Size kimler derler?
Bize kamiller derler.
Beyaz kaldı.
Başka ne kimler derler?
Başka kimse bir şey demezler.
Kocalar
Kocalakgil.
Demezler ya. Kocalakgil'i ben hiç tanımıyorum.
Kocalakgil.
Yok.
Demezler mi?
Gülme sizi çekiyor.
Bana onlar babasıyla çek, babasıyla.
Yılmaz'ın gitmesi yakın mı acaba ya?
Gitmez gitmez mi?
Bilmiyorum.
He?
Gitmez mi?
Bu hoca.
Odun götür.
He?
Odun götür.
He.
Beri bak yenge, beri bak beri. Bak bak ha. Güzel oluyor, güzel güzel çıkıyor. Senin karı güzel çıkmaz mı?
Ne?
Tamam kızım ağlama hadi ağlama.
Gel.
Bak hele ağlama ya.
Ağlama gidiyoruz.
Görüyor musun ben değil daha.
Gel haydi gel gel.
Tamam o zaman ben gideyim abi. Vallahi tanıyamadım ben de.
Abdupala, Abdupala. Salüstan'ın oğlu Abdupala. Enişten. Salüst enişten eskiden.
Eskiden.
He.
Şimdi?
Şimdi öldü, toprağa gitti. Bak ya garibim, Allah Allah. Bunu nerede bulursun da nerede çekersin?
Deli versin çocuğu. Açın niye güvenmem ne yapsa?
He?
Açın
Ya ya gideyim ya. Ulan bu kim acaba diye benden bana selam verin iyi. Beni tanıyor musun sen?
Yok.
Ambarda bir şey olmaz. Sen adın ne?
Necmi.
Ha, Salüstan'ın oraya gidiyorum, Abdupala'nın oraya da.
Sana konuşuyor.
Beni konuş diyen. E konuş lan. <laughs> Allah Allah. Düzdağ, Düzdağ.
Gelecek onlar.
Ya silindir gelince dökse o daha iyi olmaz mı onu?
İnce mıcır gelecek onun üstüne. Küçük mıcırlardan.
İsim soy isim?
Bizim amcaoğlu Almanyalı.
Öyle mi? Geldim ben Almanya'ya. Selahattin Cin.
Meslek?
Halkla ilişkiler.
Şimdi belediye başkanısınız.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşın şikayetine katılıyor musun?
Hep çekiyor.
İnşallah bir dahaki izine geldiğimde yolları doğru düz görürüm yani.
İnşallah, bakalım. Hadi sen rahat ol adamım. Pazartesi günü geleceğim ben oraya. Senin işi hallettim adamlar.
Ya getirmiş bir motor, bir çakıl getirmiş. Bir motor ya var ya yok.
Traktörle mi getirmişler?
Keşke traktörle getirse. Kamyon bomboş geldi ya. Vallahi billahi ya.
Allah Allah.
Bir motor ya var yok.
Bir yanlışlık olmasın.
He?
Bir yanlışlık olmasın o işte.
7 metre diye ama 3 metre yok. Olsun ya, biz alıştık var.
Bir bakarız.
Sağ ol, Allah razı olsun dedim.
Hadi. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Şu ayaküstü de tek çekiyoruz şöyle.
Böyle çekince.
Yok diyor. <laughs> Hiç olan görmemiş.
Dur la oğlum. Dursana la oğlum.
Ay başım var.
La oğlum. Kımıldama la oğlum.
Şirin bağ çağırıyor. Haydi haydi.
Kımıldama la oğlum.
Hatice biz de gidelim engesizle yaylaya.
Şirin'i çekin de iyi bir şey bari görsünler.
Değil mi?
Otele de koyalım oğlumun kafasına.
Onu perşembeden mi aldın Yılmaz abi? Allah.
Oğluma böyle çeksene Necmi abisi oğluma. Kovboy çek oğluma. Dur la oğlum.
Hiç olan
Memati.
Dur la oğlum.
yer yarıldı Yılmaz'ın oğlu şatıldı şimdi.
Daha daha sağ çağırıyor.
Dur la oğlum. <laughs>
Öyle bir çekin.
Ayıp oluyor. Hep oğlunu seviyorsun. Kızlar ne oldu?
La oğlum.
Şunu çekin şunu.
Onların canı yok mu?
Dur la oğlum.
<laughs> Elime bak.
Emzik ağzında.
Dur la oğlum la. La oğlum dur la.
Bakmaz.
Dur lan.
O ne lan Yılmaz?
Bu ayak ne ya? Ayak.
Cemal sağ çağıraktı Yılmaz abi.
Ayak ne oğlum?
Telefonu kapattı.
<clears throat> Bir şey duymuyor mu ben telefon motorda?
Zekayı arattırıyordu sen ne yapacağını bilmiyorum.
Motorda bir şey duyulmuyor ki. Geri kapatmamış.
Telefona şimdi hiç ulaşılmıyor.
Çekmiyor ki telefonu.
Demin ulaşılmıyor.
Telefon ölmüş be.
Zekayı bir şey diyeceğim dedim mi? Ne diyeceğim bilmiyorum.
Oturun gün geçsin hadi.
Ta biz terzide dolaştık ya.
Allah nereye buraya doğru?
Ne daha önüne yapmışlar. Yok.
Ben oğluma şapkayı bir daha koyayım.
Erol kız gelmiyor mu Yılmaz buraya doğru?
Ne yapayım?
Gel yanıma. Mehmet gel. Gel la gel la gel Osman gel Osman. Demin
Bu kızlarımı çok severim, bu kızlarımı, bu kızlarımı. Kızım bırakalım şunu. Bu
Ramazan'da kaç gün vardı?
10 gün vardı niye ne var?
çocuğumu da çok severim, bu çocuğumu.
İyi azalmış.
Gelin bakayım babası. Cicilerini de giymişler kızlayım. Kıptı şey.
Götüreceğim.
Ha.
Buraya. Otur haydi.
Otur dinlen Necmi abi bırak. Otur dinlen, yoruldum motorda zaten.
Motor ağrı iyi adam.
Alışkın değil ya. Ben dayanamıyorum. Orada nasıl dayanamıyorum?
Yaptırdın mı bunu? Nesi var mı?
Benim tane çekiyor.
Sağ ol.
Zekayı yaptırdı mı acaba? Hiç sormadım.
Dün götürüyordu. 8 alayım.
Ota attı. Cemal şimdi.